Merhaba arkadaşlar. Şimdi saçlarımı kestirmeye gidiyorum. Kırıklarım var çok fazla. Saçım güzel durduğuna bakmayın. Kurtulmak istiyorum bayağı bir şu kadarından falan. Göstereceğim size sonucunda zaten. Arkadaşlar şimdi Watsons'tan bir şeyler aldım. Eve geçince size onları göstereceğim. Saçlarımdan şu an çok memnunum. Aşırı güzel oldu. Aşırı beğendim. Saçlarımı çok beğendim. Bakar mısınız şuna? Şu an özel ders hocamı bekliyorum bu arada. Gidiyoruz şimdi. Hoca zaten evdeymiş bu arada. Boşuna kapıda bekledim. Arkadaşlar şimdi dersim bitti. O kadar yoruldum ki size anlatamam. Okuldan sonra çok ağır geliyor dersler. Eve geçince videoya devam edeceğim. Şu an çok soğuk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eve geldim. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Watsons'a gitmiştim biliyorsunuz. Söylemiş miydim videoda bilmiyorum ama birkaç şey aldım. İlk olarak şöyle bir tarak aldım Watsons'tan. Tarağımı değiştirmek istiyordum. Çünkü saçlarımın uçlarını çok kırıyordu tarağım. O yüzden yeni bir tarak aldım. Şimdi deneyeceğiz. Şöyle bir tarak. Şöyle deniyorum şu an. Çok garip bir yapısı var. Benim saçım zaten çok fazla yok. Yani neyini tutuyorsun saçımın ve canım acıtıyor şu an. Biraz garip bir tarak. Bilmiyorum beğendim mi beğenmedim mi. <laughs> Neyse işte saçımın uçlarını kırmasın diye düzgün bir tarak arayışındaydım. Galiba tutturamadım. Neyse kullanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki ürünümüz Nivea'nın gündüz kremi. Ya bunu aldım çünkü 90 lira mı neydi? Kasa arkasındaki indirimden yararlanınca 90 liraya düşüyordu. Dedim ben de hiç yüz kremim yok. Yüz kremi alayım dedim. Ve bunu buldum. O yüzden bunu aldım. Şimdi de 15 faktörlü <laughs> koruma mı deniyor bilmiyorum ama işte 15 SPF korumalı bir gündüz kremi. Son olarak iki tane yüz maskesi aldım. Bu Frudia'nın yüz <clears throat> yıkama jellerini kullanmıştım önceden. O yüzden bu ikisini aldım. Bu da yine kasada indirime geliyordu. Ben de dedim neden almayayım. Bir tanesini 6 liraya, bir tanesini 20 liraya aldım. Bunu da bir tanesini bugün deneyeceğiz. Onun dışında kasada Watsons'ın kendi ürünü de vardı. Kendi maskesi vardı. Güvenemedim. O yüzden dedim bildiğim markadan ilerleyeyim. Frudia'nınkini aldım o yüzden. Bugün ne yapmak istediğim hakkında da konuşayım biraz. Bugün dersten geldiğim için çok yorgunum. Şu an beni ayakta tutan şey bu videoyu çekiyor olmam. Bugün yapmak istediğim şeylerden biri 4 saat çalışmak. Ama ben şöyle düşünüyorum. Şimdi ben özel derse gittiğim için normalde özel derse gitmesem 4 saat çalışabilirim. Ama şu an saat 7.30 falan yani. Özel derste zaten 1,5 saatim harcadım. Ben şöyle kabul edeceğim.
Özel dersi 1 saat olarak kabul edeceğim. Yani geriye 3 saat evde çalışma kalıyor. Bunu başlığa 4 saat ders çalışıyorum olarak yazacağım. Çünkü gerçekten pestim. Çünkü özel derste, yani özel derse gidenler bilir. Şu an ben eğer video çekmeseydim büyük ihtimal biraz uyuyor olacaktım. Ders çalışabilir miydim bugün onu bile bilmiyorum. İlk başta yemek yiyeceğim bu arada. Ondan sonra ders çalışmaya başlayacağım. Planım bugün böyle. Ne çalışacağım ben de bilmiyorum. Yarın da koçluk aldığım hocanın verdiği ödevleri yetiştirmem gerekiyor yarına kadar falan filan. O yüzden bugün biraz yoğun çalışmam gerekiyor. Şu an farkına vardım. Neyse. O zaman şimdi ben bir yemek yiyeyim ve geleyim. Saçlarımı da çok oynadım ama biraz aslında çok da kısa kestirmemişim gibi geldi. Şu an o tarak var ya, o tarak Allah işte saçımı bozdu şu an. Neyse. Bence şu an da güzel. Neyse. <laughs> Artık derse geçelim. Ben bir yüzümü yıkayayım, makyajımı da çıkarayım. Of, yapacak çok şey var. Ben bugün 3 saati inşallah yapabilirim. Ama bu video için çalışacağım. Neyse. Hemen yemeğimi yiyip, yüzümü yıkayıp geliyorum. Görüşürüz. Şimdi şu maskeyi yapıyoruz. Yüzümdeki maskeyi çıkarana kadar bugün yapacaklarımı yazdım buraya. Şimdi size tek tek okuyacağım neler yapacağımı. Benim koçluktan ödev kontrolüm yarın. Ben zaten bunu söylemiştim size. O yüzden burada kalan ödevlerimi yazdım. Şu kadarcık bir şey kaldı zaten. Böyle bunlardan azar azar birkaç test kaldı. Yine uzun, yani bugünü dolduracak kadar ödev var aslında. Ama ben ekstradan kendime çalışmam gereken şeyleri yazdım. Şimdi ilk başta benim geometri ödevimden 17 soru kalmış şu ikisinden. 17 soruyu bitireceğim. Ondan sonra polinomlar ve çarpanları ayırmadan 54 soru kalmış. Şuradan onu bitireceğim. Ay, diziler gösterdim size az önce. Şuradan. Buranın böyle önleri dolu. Arka sayfalarında sadece 2, işte 54 soruluk bir yer kalmış. Onu yapacağım. Ondan sonra dizilerden de 29 soru kalmış. Yine şu arka testlerden. Bunları bitirdikten sonra kimya ve elektrik çözeceğim. Yine onu 30 soru yazdım ama ben bir bakarım ne kadar çözebildiğime. Zamana bağlı, 3 saate bağlı. Bir de TYT biyolojiden mitoz mayoz çözmek istiyorum. Bakalım bunları ne kadar yetiştirebileceğim ben de bilmiyorum ama inşallah 3 saate sığdırabilirim.
Şimdi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada kahvemi de yaptım. Çok güzel değil mi kupam? Hadi başlayalım derse. Arkadaşlar şimdi geometri ödevini bitirdim ama geometrinin cevap anahtarları hocada olduğu için şu an kontrol edemiyorum. O yüzden şimdi şu polinomlar ve çarpanları ayırmadan kalan 54 soruyu bitireceğim. Hiç mola vermiyorum çünkü zaten vaktim yok. Uykumdan çalmak yerine molamdan çalıyorum şu an, öyle diyeyim size. O zaman hemen çalışmaya geçelim. Polinomların bitmesine son bir test kaldı. Aşırı uykum var şu an. Bir saattir polinom <laughs> çözüyorum. Aşırı zorlanıyorum ve çok boşum var yani, yapamadım çoğu soruyu. Aşırı uykum geldi ama zorlayacağım. Yapmaya çalışacağım çünkü yani bu videoyu atmamın tek şansı, konuşamıyorum bile şu an. <laughs> Ne dediğimi bilmiyorum. Videoyu atabilmem için çalışmam gerekiyor. Çok yorgunum ama yapacağım. Zorlayacağım kendimi. Ben ne yaşadım? O bir saat içinde ne yaşadım ben? Gerçekten şu an işkence çekiyorum. Uyumak istiyorum. Ama çalışamadım. Ama hedefim var şu an. O yüzden çalışmam lazım. Uyumamam lazım. O yüzden neyle devam ediyorum biliyor musunuz? Bu arada sesim duyuluyor mu şu an? Garip oldu sesim uykudan dolayı. Neyle devam ediyoruz şimdi? Ne yazdım onu bile unuttum biliyor musunuz?
Diziler var normalde ama ben dizilere kafam yetmeyecek şu an. Onu hissediyorum. O yüzden şimdi AYT kimya çözeceğim. Kimya ve elektrik çözeceğim. Ondan sonra inşallah kendimde olurum. Duruma göre devam edeceğiz. Bakalım. AYT kimya ile devam ediyorum şu an. Şimdi TYT biyoloji şöyle bir fasikül gibi bir şeyim var. Bundan şurada mitoz, mayoz bölünme kısımlarından birkaç testim kalmıştı. Bunu bitireceğim. Bu ödev dışı bir şey. Kendim çözmek istediğim için çözeceğim. <laughs> Şu an gerçekten benim kafa gitti. Ama şöyle bir şey var. Neredeyse yapmak istediğim her şeyi tamamladım. Bir tek diziler çözemedim. Çünkü onu gerçekten anlamam gerekiyor. Onu bayağı bir eksiğim var, onun farkındayım. O yüzden şimdi bununla devam edeceğim. Sonra bayağı uykumdan feda ediyorum şu an bu arada. Saat 1'e geliyor. Neyse. Gerçekten bu arada telefon kayıyormuş bir yandan, <laughs> farkında değilim. Ya şuraya gidip uyumak o kadar çok istiyorum ki şu an. Neyse. Neyse. Daha fazla uykumdan zaman kaybetmeden şunu bitireyim. Sonra beraber kapatalım şu videoyu artık.
Pestim çıktı. Uyuyorum ben artık. Saat biri kaç geçiyor bilmiyorum. <laughs> Ama artık uyuyorum. İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Videoda çok az çalışıyor gibi gözüküyor da olabilirim. Hani soru sayısından falan ama inanın okuldan sonra maksimum bu kadar çalışılabilir bence. Neyse, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.